Her iki yorumdan birinde bu diziden bahsettiniz ve kazandınız. İşte karşınızda thirteen Reasons Why, yani Türkçe ismiyle Ölmek için on üç Sebep. Bu kadar mutlu ve neşeli olmam çok anlamsız oldu. Çünkü bayağı derin muhabbetler yapacağız. Ergenlikten bahsedeceğiz, intihardan bahsedeceğiz, ölümden bahsedeceğiz bugün birazcık. O yüzden kalplerimizi bayağı bir açalım. Yani ben bayağı kalbimi açacağım yine size her zaman gibi. Ve başlıyoruz.
Why didn't you say this to me when I was alive?
İtiraf ediyorum, gerçekten de dizinin bir ergen dizisi olduğunu düşünmüştüm. Sonra dedim ki kendime, lan dünkü bebe, büyüdüğünde dizi mi beğenmiyorsun sen? Otur dedim adam gibi izle. Bu kadar insan diyorsa bir bildikleri vardır dedim.
Hey, it's Hannah. Hannah Baker.
Holy shit.
Ve diziye gelirsek eğer, thirteen Reasons Why dizisi beni gerçekten çok etkiledi. Yani klişe, klişe bütün sözleri söyleyeyim. Gerçekten müthiş, mükemmel, renkler, kurgu, oyunculuklar hepsi müthiş. Söyleyecek hiçbir şeyim yok. Teşekkür ederim tavsiye ettiğiniz için. Ve diziyi iki günde bitirdim. on üç bölümü uykusuz kaldım. Gerçekten adam uykumdan çaldı benim. Ve diziyi bana bitirttirdi. Ve bu videonun sonunda size ergenliğimde yazdığım, on sekiz on dokuz yaşlarımda yazdığım intiharla ilgili bir yazıyı okuyacağım. Bu benim için, ya bu video o yüzden benim için fazla özel. E, biraz da heyecanlıyım bu yüzden. Dizi bize böyle ergenliğimizle ilgili, e, intiharla ilgili birçok şeyi sorgulatıyor. Kendimizi sorgulatıyor. Çünkü karakterler fazlasıyla kendini sorguluyorlar. Hiçbir dizide böyle kendini sorgulayan, ben nerede hata yaptım diyen bir karakter göremezsiniz. Ama bu dizide herkesin kendini sorguladığını görüyoruz. Bu bize birçok şey öğretiyor. Zaten Netflix'in bütün dizilerinde bir sistem eleştirisi vardır. Ve ürün yerleştirme olayında bir dünya markası Netflix'i tebrik ediyorum. Beat kulaklıklar. Fark ettiyseniz bütün dizide onun reklamı yapılıyor. Ama hiç diyor mu çocuk Beat kulaklığı takım? Hmm, ses kalitesi de çok güzelmiş. Oo, bayağı şakır şakır ses geliyor. Diyor mu adam? Hayır, sadece biz Beat kulaklığını görüyoruz. Onun üzerine ne bir konuşma ne bir muhabbet geçmiyor. Bunu internet dizilerinde de bu performansı bekliyorum. Duru'nun kahvaltısı. Hmm, çok güzel. Sizle bunu daha önce de konuşmuştuk. Yani soru cevap videomda bunu söylemiştim size. Bir insanın ölümü aslında bir insanın ölümü değildir sadece. Birçok insanın ölümü olabilir demiştim. Ve bunu, bunu bu dizide çok güzel işlemiş. Ve lise, bir lisede geçiyor dizi biliyorsunuz. Amerika'da bir lisede geçiyor. İster Amerika'da geçsin, ister Norveç'te, ister Mardin'de geçsin. Liseler her zaman pislik yerlerdir. Liseden sonra biter her şey. Biliyorum. Üniversiteye gittiğiniz zaman her şey değişiyor. Daha böyle İnsana dönüşüyoruz. Biliyorum. Çünkü lisedeyken dünyanın kendi etrafımıza döndüğünü düşünüyoruz. Lise bittikten sonra üniversiteye geldiğimizde bir hiç olduğumuzu fark ediyoruz. İşte hiç olduğumuzu, önemsiz olduğumuzu fark etmek de aslında çok büyük bir travma. Ama lisedeki yaptığımız zalimlikler ve zulüm çok acımasız. Ve böyle lise çıkışına gidip bu diziyi izledikten sonra bir lise çıkışına gidip bütün liselileri böyle pataküte dövesim geldi. Böyle takma tekme tokat dalasım geldi o liselilerin hepsine. Ama kendi lise anılarım da canlandı. Mesela ben lisedeyken bir gün e, normal kendi halinde bir lise öğrencisiyim, tamam mı? Hiç kimseyle alakam yok. İki tane okulun popüler zengin kızlarından ikisi geldi yanıma. Başak dedi, duyduğumuza göre bizim arkamızdan kaşar demişsin. Ben mi demiş? Kime demiş? Ne zaman demiş? Uzatma kızım demişsin işte. Bize kaşar demişsin. Sen kendini ne zannediyorsun? Pa, pa, küfür küfür küfür. Dedim yok ya ben bir şey demedim mi? Gerçekten demedim bu arada. Dedi ki çıkışta bizi bekle kızım. Çıkışta seni bitireceğiz. Seni yaşatmayacağım kızım bu okulda. Göreceksin dedi. Vay gidi vay. Ben, ben, beni, ben yok. Ben ölmüşüm orada. Ben onu duydum ya. Benim, ben kendi cenaze namazımı kıldım. Ben artık öldüm, bittim, gömdüm kendimi. Bittim benim işim. Bitti yani. Ne yapacağım? Ne edeceğim? Ya öleceğim ya bir çaresine bakmam lazım. Ben bittim, bittim ben. Bitirdiler, bitirirler beni bunlar. Ondan sonra ben tabii böyle cool bir insan değilim ya. İçine atacak, böyle kendi kendine çözecek bir insan değilim. Bütün okulu ayağa kaldırdım. Öğretmenler odasına gittim. Dedim ki bunlar, bunlar, bunlar beni dövmekle tehdit ediyorlar. Siz dedim benim canımdan mesulsünüz. Eğer dedim bana bir şey olursa dedim sizi bitiririm dedim öğretmenlere. Bu kadar sert değil ama daha yardım isteyen tavırla. Başak dediler sakin ol, kim kimi öldürüyor, kim kimi dövüyor, kolay mı öyle adam dövmek öldürmek, saçmalama biz seni koruruz şöyle böyle. Ki koruttum da kendimi ve şu gün olsun o kızlarla kaç yaşına geldik, şu sokakta karşılaşsam selam vermem, dönüp bakmam yani yüzlerine. Bu nasıl bir zalimlik? Aklım fikrim almıyor gerçekten yani. Bir psikolog, doktor, moktor çıkıp açıklasın yani bu durum bana. Ve biliyorum ki liseler hala bu durumda. Dizi evet bir lisede geçiyor. Lisede bir kızın kendi hayatına son vermesiyle başlıyor ve kız diyor ki benim ölümümden bu on üç kişi sorumludur. Ve onlara bir kaset bırakıyor. İşte hikaye burada başlıyor ve on üç bölüm size ekrana kilitliyor. Ve sizin de dediğim gibi birçok şeyi sorgulamanıza sebep oluyor. Ve kızımız bayağı felsefenin dibine vurmuş yani. Bayağı bilgece sözler ediyor. Zaten lise böyle bilgelikle manyaklık arasında bir dönem. Çünkü en çok sorguladığın, en çok düşündüğün dönem ve bu yüzden de her şeyden nefret ettiğin dönem. Benim de en çok kitap okuduğum, en çok düşündüğüm, en çok sorguladığım dönemdi. Sonra bana sorgulamanın ve düşünmenin para etmediğini, para eden şeyler yapmam gerektiğini öğrettiler. Ben de düşünmeyi bıraktım.
Diziyi izledim ama o kadar moralim bozuk ki, yani hayatımda her şey yolunda. Sıkıntım yok Allah'a şükür. Ama diziyi izledikten sonra iki gündür moralim bozuk. Ve benim on sekiz yaşında yazdığım bir yazıyı aklıma getirdi. Ve şimdi size o yazıyı paylaşacağım. Umarım yazıyı e, seversiniz. Yazı nereden ilham aldı onu söyleyeyim size. Ben üç yaşındayken bir kaza geçirdim. O zamanlar cam damacanalar vardı evde ve bir cam damacananın üzerine düşerek bileğimi buradan aşağıya kadar kestim ve otuz iki dikişim var burada. O dikiş, ya baktım böyle bir gün on sekiz on dokuz yaşındayım işte, bileğime baktım, dedim ki ya bu bildiğin intihar şey dedim, hani e, kesilişi yani baktığın zaman. Acaba dedim ben üç yaşındayken intihar mı etmeye kalktım? Aslında olanlar bir kaza değil de bir intihar mıydı? üç yaşındaki bir çocuk intihar etmeye kalkabilir mi gerçekten? Bunu düşünüp bunu bilebilir mi? Ya da ya da kendi hayatına son verme hakkı olduğunu bilebilir mi üç yaşındayken? Ya da intihar edebileceğimizi, kendi hayatımıza son verebileceğimizi ne zaman öğreniriz? Doğuştan beri biliyor muyuzdur bunu, sonradan mı öğreniriz diye düşünmeye başladım ve bu yazı çıktı ortaya. Ben bu yazıyı size ekrana bakarak okuyacağım, bilgisayar ekranına. O yüzden öncelikle özür diliyorum ve başlıyorum. Bence doğduğum andan itibaren intihar etmeyi düşünüyordum. İntihar etme fikri sonradan öğrenilen bir şey olamazdı zaten. Biz bu ihtimali bilerek gönderiliyoruz buraya. Acil durumlarda camı kırınız der gibi çok sıkışırsan ya kafayı kır ya da kendini imha et diyorlardı bize. Belki de bu yüzden de hep cam kenarlarında oturuşum. Evlerin de, otobüslerin de hep cam kenarlarında oturdum. Bazen kaç hamlede kendimi aşağı doğru salıveririm, onları bile hesaplardım. Çabuk yürüdüm, çabuk konuştum. Hadi başlayalım, hadi bitirelim çabasıydı hepsi. Ama hep başka bir iş çıktı başıma. Evi toplayalım geliyorum der gibi şu kitap bitsin, şu müzik sussun intihar edeceğim dedim. Ama hep yeni bir kitap çıktı. İnsanlar sürekli yeni şarkılar söyledi. Hayatımda bir kez intihar etme girişiminde bulundum. üç yaşındaydım. Şişkoydum ve televizyon izliyordum. O gün bitirmeliydim işimi. Cam damacanada su dolduracaktım kendime. Yani dışarıdan izleyen biri için öyleydi. Ben damacanayı kırmış, cam kırıklarının üzerine düşmüş, bileğimi de paramparça etmiştim. Tam bir kaza süsü vermiştim ölümüme. Annem bardağa su doldururken damacanın elimden kaydığını düşünecek kadar saftı. Ben de acı çekemeyecek kadar küçük olduğumdan bütün evi inleterek ağlamıştım. Ağlamasaydım şimdiye çoktan gitmiş olacaktım ve beni kan revan içinde hastaneye götürüp bileğime otuz iki dikişle yaşamaya mecbur etmeyeceklerdi. Neymiş? üç yaşındayken intihar ediyorsan ağlamaman gerekiyormuş. Ama bilmiyorlar ki insan en çok kendi ölümünü ağlar. Aslında tabii üç yaşındayken intihar falan etmedim. Sadece buna bağladım yani her şeyi. Ve Albert Camus'un bir tane kitabı vardır, bilenler bilir. O kitapta Albert Camus em, neden intihar etmemeliyiz'i sorgular. Merak etmeyin, kitap mutlu sonla biter.
Kitapta sürekli çünkü neden intihar etmememiz gerektiğini söyler. Benim intihar etmeme sebebim de işte bu şarkılar ve kitaplar ve filmler ve görülecek yerler. Yani her gün yeni bir şarkının çıkması, her gün yeni kitapların yazılması falan filan. Güzel sebepler bunlar yaşamak için. thirteen Reasons Why dizisi. Yani ölmek için on üç sebep. İnşallah bir sezon daha devam eder. İnşallah biraz daha seyrederiz. Netflix'i de, diziyi de, önerenleri de, herkese de tebrik ediyorum. Beni başka diyarlara götürdünüz. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Başka bir dizi, film, müzik, mekan, yer videosunda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.